Selamun aleyküm. Şu an tarih sıfır sekiz sıfır iki iki bin yirmi beş, günlerden cumartesi, saat sekiz buçuk dokuz falan. Yeni bir yol izleyeceğim. Yeni bir başlangıç, yeni bir adım, yeni bir ilerleyiş. Aklımda yeni, güzel ve iyi şeyler var. Şimdi benim YouTube kanalımda bir yıl önce çekmiş olduğum Ömer Keçe Kim diye bir video var. Yani kendimden bahsettiğim, kendimi anlattığım bir video var. O zamanlar kendimin gerçekten büyük olduğunu düşünüyordum. Yani güzel şeyler yaptığımı düşünüyordum. Kendi çapımda, kendi hayatımda yani ufak da olsa bir şeyler yapıp bir şeyleri değiştirmeye çalışıyordum. Ama dün o videoyu izledim, baktım. Orada gerçekten yani baya baya çocuğum. Yani şu an rahatlıkla böyle gerçekten yetişkin olduğumu söyleyebilirim. Artık birçok şeye daha farklı bakıyorum. Birçok şeye daha farklı yaklaşıyorum. Düşüncelerim, fikirlerim, yapmak istediğim şeyler, aklımdan geçen şeyler çok fazla değişti. Çok fazla. Yani hedeflerim vardı belli başlı. Onlar bile değişti. Yani artık farklı bakış açılarım var, farklı hedeflerim var, farklı yapmak istediğim şeyler var. Ve bir noktada bazen kendimi tıkanık, tıkanmış gibi hissediyorum. Bu gayet normal. Hani böyle bir şeyleri çözmeye çalışırsın, yapmaya çalışırsın falan, ilerlemeye çalışırsın, sonra tıkanırsın falan. Bu gayet normal. O yüzden çok fazla stres yapmıyorum bu konuda. Ama gene de çözmeye çalışıyorum. Yani şu anki durumum şöyle söyleyebilirim. Terk edilmiş hisler, sessiz hayat ve geleceğe odaklanmış bir kafa. Sağlık, aile, para, gelecek. Önemli olan şeyler bunlar. Yani odaklandığım, şu an zamanımı, enerjimi, her şeyimi harcadığım nokta bunlar. Yani hedeflerim, gelecek, para, sağlık, aile. Yani şu an bu dördün üzerine yoğunlaşmış durumdayım. Daha böyle artık sorumluluk sahibi hissediyorum kendimi. Daha gelişmiş, daha olgunlaşmış hissediyorum şu an kendimi. O yüzden yani dediğim gibi sıfır sekiz sıfır iki iki bin yirmi beş saat sekiz buçuk günlerden cumartesi. Bu andan itibaren çok farklı bir yol izlemeye başlayacağım. Yani zaten kendi bir disiplinim var ama bu disiplini en üst seviyeye taşıyacağım. Yani aşırı derece yukarılara taşıyacağım. Kendimi gerçekten sıkacağım. Ve şu gerçekten gerçek, altı aylık sıkı ve disiplinli bir çalışma beni, herhangi bir insanı beş yıl ileriye taşıyabilir. Kısa sürede yapabileceğin, yüzde yüzünü verip yapacağın şeyler seni uzun vadede yapacaklarından çok daha fazla ileriye taşıyabilir. Bu bir gerçek.
O yüzden şu an bunu kendi hayatımda zaten denedim daha önce. Tekrardan denemek istiyorum. Tekrardan gerçekten beni uzun vadede yapacağım şeylerden daha fazla ileriye atacak şekilde kısa sürede çalışıp disiplinli bir şekilde güzel şeyler yapmak istiyorum. Şu an bir planım var ama planımı nasıl gerçekleştireceğime dair bir fikir yok aklımda. Bu yüzden düşünüyorum. Ve artık şöyle bir şey de var. Çocuk değilim. Salak saçma veya çocukça şeyler yapıp veya yani zamanımı boş şeylerle harcayamam. Çocukça şeyler yapamam artık. Büyüdüm. Yani tamam, evet olgunlaştım, bu çok güzel, bundan keyif alıyorum. Bundan keyif almasam bile, olgunlaşmanın güzel olduğunu düşünmesem bile bunu kabullenmem lazım artık. Yani büyüdüm. Yaşıma göre davranmam gerekiyor. Ciddi şeyler yapmam gerekiyor. Yani artık bir çocuk değilim. Çocukça davranıp böyle ufak tefek şeyler yapıp yani ufak tefek şeylere odaklanmamam gerekiyor. Daha büyük düşünmem gerekiyor. Daha büyük hareket ediyor. Veya bir şey yaparken gerisini düşünmem gerekiyor. Sorumluluğumun altında olan kişileri düşünmem gerekiyor. O yüzden farklı bir yol izlemem gerekiyor. Yani bundan bir yıl önce gerçekten çocuk olduğum zamanlar, ama o zamanlar kendimi çocuk olarak görmüyordum. Yani bir yetişkin olarak, büyük olarak görüyordum. Hala da öyle görüyorum. Yani kimine göre ben şu an yirmi bir yaşındayım. yirmi bir yaş çocuk olabilir. Ama ben çocuk aldım, o çocuk olduğumu düşünmüyorum. Hani şu an yapmam gereken şeyler birazcık daha böyle sorumluluk sahibi bir insanın ve düzgün bir şekilde yani yetişkin, olgun bir insanın yapacağı tarzda. Gerçi yetişkin, olgun bir insan diyorum. Yani otuzuna gelip kırk yaşına gelip hala böyle çocukça salak saçma yapan insan, salak saçma şeyler yapan insanlar da var. Ve küçük yaşta gerçekten çok mükemmel şeyler yapıp büyük şeylere imza atan, güzel başarılar elde eden insanlar da var. Yani o yüzden şu an kısacası demek siz zaten anladınız, ben şu an iyice böyle bir yuvarlıyorum. Artık yapmam gereken şeyler daha genişledi. Yani evet, hayallerim, hedeflerim, isteklerim kendimce var. Dediğim gibi motor almak istiyorum. Mesela vücut geliştirme, fitness. Ben bu alanda bir kariyer yapmak istiyorum. Yani fitness gerçekten çok uzun zamandır benim bir isteğim. Ama dediğim gibi yani vücut geliştirme, fitness çok para isteyen bir spor. Gerçekten emek harcamanız gereken, maddi anlamda para harcamanız gereken bir alan. Ve şu an e, dediğim gibi bazı sorumluluklarımın arttığını düşünüyorum. O yüzden birazcık farklı bir şekilde bir yol izlemem gerekiyor. Farklı adımlar atmam gerekiyor. Bu da beni haliyle düşündürtüyor. Yani hiç alışık olmadığım bir şey, alışmaya çalıştığım bir şey. Aklımda fikirler var ama nasıl yapacağıma dair, onları nasıl hayata geçireceğime dair bir düşünce yok. O yüzden düşünüyorum. Yani şu son bir, bir buçuk haftam düşünmekle geçiyor. Yani ne yapabilirim? Nasıl bir yol izleyebilirim? Nasıl ilerleyebilirim? Ama şunu söyleyebilirim ki kesinlikle güzel ve mükemmel şeyler olacak. Bak, Ee, içerisinde bulunmuş olduğum olumsuz durumlar içerisinde olumsuz, kötü, negatif düşünerek hiçbir şey elde edemem. Tam tersine olumsuz bir şeyin içerisindeyken kendimi olumlu ve pozitif düşünerek, motive ederek o durumun içerisine çıkma ihtimalimi arttırabilirim. En azından buna inanabilirim. Ve şu an hayatımın çok daha güzel ve mükemmel olacağına inanıyorum. Hayatımın tahmin ettiğimden, ettiğimden, hedeflediğimden çok daha mükemmel olacağına inanıyorum. Ya buna gerçekten inanı-, inanıyorum ve bunun için çaba harcıyorum, emek harcıyorum, zaman harcıyorum. Yani olmasa bile dediğim gibi, önceki videolarda da söylediğim gibi geriye dönüp baktığım zaman iyi ki denemişim, iyi ki yapmışım, iyi ki bir şeyler için zaman harcamışım diyeceğim. Kendinize cici bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.